Sıla Erkan'la e, bu tonlamayla e, acaba dizi filmleri seslendirsek, dizi filmdeki karakterler Sıla gibi konuşsa ne olur diye merak ettik. E, Sıla, sen mi seslendirdin bunları?
Evet.
Evet. Bir izleyelim bakalım Sıla <laughs> seslendirirse nasıl oluyormuş.
Defol git buradan. Yoksa öldürürüm seni. Defol git buradan. Defol git buradan. Uzak dur ailemden. Cevdet, uzak dur kızımdan. Seni öldürürüm. Aa, aa, ah. Ne yapıyorsunuz siz orada? Gelin bakayım buraya. Utanmıyor musunuz siz kavga etmeye? Oğlum sen niye uyuyorsun buna? Kendine gel. Duydun mu beni? Mert, seni bu halde görmeyeceğim. Bir daha yetti. Aa.
Sakın bir daha evet deme.
Yeter. Benimle bu şekilde konuşmandan bıktım.
Konuşturtma o zaman.
Kimi getirsem hep aynı şeyi yapıyorsun. Bir kere olsun bana güvenmedin. Bu son. Bitti artık.
Anlaşılır bir şekilde.